Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Şimdi bu teveyi budayacağız arkadaşlar. Şimdi önce şu aralıkları ayarlayacağız. Şunu alalım diye arkadaşlar şuradan. Görüyorsunuz burayı belirli bir mesafede olması lazım. Şununla şunun. Sonra şurada kenardan doğanları da alalım. Bir, bir de şu tarafta var. 2, 3. Çapraz kesiyoruz. Sonra şu erkeği alıyoruz. Bakın arkadaşlar. Sonra şöyle göstereyim. Burası daha net. 1, 2, 3. Sonra şuradan kesiyoruz. Burada bir tane var bakın arkadaşlar. En alttakini. Yani fazla uzaklaşmıyoruz şeyden. Şu ana gövdeden fazla yukarı götürmüyoruz tevek. Şurada da mesela bakın şunu kesiyoruz. Şuradan 1, 2, 3 kestik. Şimdi şuraya geldik. Şöyle göstereyim. Bunu kestik. Bu alttan doğmuş. Bunu kesiyoruz zaten kökünden. Ondan sonra bakın şunun yanına doğru gidiyor. Onu açacağız bu arayı. Şöyle kesiyorum. Bunu da böyle belirli bir aralıklı oldu. Ondan sonra şunu şuradan alıyoruz mesela. 1, 2, 3, 4. Bunu buradan alalım arkadaşlar. Çünkü yakın oluyor arası. Bakın şununla şunun arası yakın oluyor. Bunu kökünden alıyorum. Bakın şu aralığı 1, şuradan şuraya. Ondan sonra şunu kenara doğru taşmış. Bunları aldık. Sonra böyle. Gördüğünüz gibi şöyle çubukları almadım. 1, 2, 3, 4. 1, şunu kıralım. 2, 3, 4. 4 tane orada, 4 tane burada arkadaşlar. Bu şekilde budamamızı yapıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.